Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Auzef final sınavları, güz dönemi final sınavları bugün sona erdi arkadaşlar. Dün ve bugün yapılıp sona erdi. Sınava giren arkadaşlara geçmiş olsun. Final sınavını da böylece tamamlamış oldunuz. Final sınavınız nasıl geçti arkadaşlar? Yorumlarda belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Final sınavınızın soru ve cevapları arkadaşlar bu gece saat yirmi üç elli dokuzdan sonra yayınlanacak. Üniversitenin sitesindeki duyuruya baktığımızda arkadaşlar şurada zaten bilgisi verilmiş. Soru kitapçıkları ve soruların yayınlanmasıyla ilgili duyuru burada var. Soru kitapçıkları arkadaşlar saat yirmi üç elli dokuzda yayınlanacak. Bu gece saat yirmi üç elli dokuzdan sonra yayınlanacak. Ve sınava itirazınız varsa arkadaşlar, sorulara ve sınava itirazınız varsa da iki gün içerisinde yirmi yedi Aralık saat yirmi üç elli dokuza kadar itirazlarınızı da yapmanız gerekiyor. İtiraz için arkadaşlar kısa bir süre var. iki gün içerisinde itirazlarınızı yapmanız gerekir. Sınav soruları ve cevapları arkadaşlar öğrenme yönetim sisteminizde yayınlanacak. Şurada sınav işlemleri var. Sınav sorularınız ve cevaplarınız yayınlandığında arkadaşlar şurada göreceksiniz. Sınav kitapçığında göreceksiniz. Şu an üzerine tıkladığımızda henüz e, yayınlanmadığı için bu şekilde boş olarak görünüyor. Bu gece saat yirmi üç elli dokuzdan sonra yayınlanmış olacak. Buradan ulaşabileceksiniz sorulara ve cevaplara. Sınav sorularına veya sınava itirazınız varsa da arkadaşlar buradan itirazlarınızı yapacaksınız. Sınava itirazınız varsa arkadaşlar sınavın uygulanmasına vesaire herhangi bir itirazınız olabilir. Buradan itirazlarınızı yapacaksınız. Sınav sorularına itirazınız varsa da yine buradan yapacaksınız. İtirazlarınızın sonuçlarını da arkadaşlar buradan takip edebilirsiniz. İtirazlarım kısmından takip edebilirsiniz. İtiraz için arkadaşlar şurada da belirtildiği gibi iki gün süreniz var. iki gün içerisinde itirazlarınızı yapmanız gerekir. Sınav sorularınız ve cevaplarınız da arkadaşlar buradan birkaç gün sonra kaldırılıyor. O yüzden sınav sorularınız ve cevaplarınız yayınlandığında bilgisayarınıza, telefonunuza indirin. Daha sonra lazım olur çünkü. Belki bütünleme sınavına kalabilirsiniz. Bazı dersleri geçemeyebilirsiniz. Daha sonra sınav soruları size gerekir. Final sınavının sorularını daha sonra da görmek isterseniz arkadaşlar yayınlandığında buradan indirin arkadaşlar. Telefonunuzda, bilgisayarınızda kalsın. İleride belki lazım olur, kullanırsınız. Sınav soruları ve sınava itirazla ilgili arkadaşlar bilgiler bu şekilde. Yayınlanma süreci bu şekilde olacak. Final sınavınızın sonuçları ne zaman açıklanır arkadaşlar? Kısaca ondan da bahsedelim. Final sınavınızın sonuçlarıyla ilgili arkadaşlar burada e, bilgi var. Şurada bilgilendirme, sınavla ilgili bilgilendirmede şurada bilgisi var.
Final sınavınızın harf notlarının arkadaşlar on Ocak'ta açıklanacağına dair bilgi var. Ancak harf notlarından önce arkadaşlar puanlarınız açıklanabiliyor. Sınavdan aldığınız notlar açıklanabiliyor. Harf notları daha sonra puanlar açıklandıktan daha sonraki günlerde açıklanabiliyor. Yani sınav sonuçlarınız arkadaşlar on Ocak'tan önce açıklanabilir. on Ocak'tan önce puanlarınızı görebilirsiniz. Sınavdan ne kadar aldığınızı görebilirsiniz. Ortalama bir hafta sonra arkadaşlar sınav sonuçlarınız açıklanabilir. Yani puanlarınız açıklanabilir. Puanlarınız, notlarınız açıklandığında arkadaşlar zaten sınav sonuçlarınızı da öğrenmiş oluyorsunuz. Sadece harf notlarınız kalıyor. Harf notlarının da on Ocak'ta açıklanacağına dair burada bilgi var. Puanlarınız açıklandığında da hesaplama yapabilirsiniz. Sınav sonuçlarınızı öğrenebilirsiniz. Harf notlarınız açıklanmadan bile sınav sonuçlarınızı öğrenebilirsiniz. Hesaplama şekliyle ilgili arkadaşlar burada videomuz var. Bu videomuzu izleyebilirsiniz. Örnek hesaplama şeklini bu videomuzda anlattık. Vize sınavından aldığınız notları arkadaşlar yüzde otuzla çarpıyorsunuz. Final sınavından aldığınız notları da yüzde yetmişle çarpıyorsunuz. Daha sonra çıkan iki sonucu birbiriyle topluyorsunuz. otuz beşin üzerinde ise çok büyük ihtimalle dersi geçersiniz. Harf notlarınız açıklanmadan arkadaşlar puanlarınız açıklandığında sizler hesaplamalarınızı bu şekilde yaparak dersi geçip geçemediğinizi öğrenebilirsiniz. Peki finalde geçemediğiniz dersiniz olursa arkadaşlar o zaman ne olacak? Bütünleme sınavınız var. Telafi sınavı deniliyor İstanbul Üniversitesi'nde, telafi sınavınız var. Final sınavında başaramadığınız dersiniz olursa arkadaşlar telafi sınavına girersiniz. Telafi sınavlarınız olacak. Telafi sınavına girmek için herhangi bir kayıt yenileme vesaire yapmanıza gerek yok. Herhangi bir ücreti de yok. Final sınavında başaramadığınız dersiniz olursa arkadaşlar, final sınavı sonucuna göre başaramadığınız dersiniz kalırsa telafi sınav tarihi geldiğinde direkt sınavınıza katılabiliyorsunuz.